Merhaba sevgili Donanım Günlüğü izleyicileri. Piyasanın en iddialı telefonu kuşkusuz Samsung Galaxy S altı Edge. Samsung Galaxy S altıda kullanılan malzeme, müthiş işçilik, zeki tasarım ve zengin donanım birleşenleri ile beklentileri fazlasıyla karşılıyor. Galaxy S altı Edge'in farkı ise Galaxy S altının bir tık fazlasını sunması. Yüksek performansı ile kendisinden söz ettiren Galaxy S altı Edge inceleme altında. Ürüne uzaktan baktığımızda sıra dışı tasarım ile hemen göze çarpıyor. Galaxy Note Edge'den bildiğimiz kıvrımlı ekran bu üründe de kullanıldı. Tek bir fark ile. Galaxy Note Edge'de tek kenar kıvrık iken Samsung Galaxy S altı Edge'in her iki kenarı kıvrık. Galaxy Note Edge'de yer alan ekrana ekstra fonksiyonlar atabiliyorken Galaxy S altı Edge'de bu ne yazık ki söz konusu değil. Kenarların kıvrık olması Galaxy Note Edge'deki gibi ekstra bir özellik sunmuyor. Tıpkı iPhone altı gibi ele çok iyi oturan Galaxy S altı Edge, Galaxy S beş ile kıyaslandığında çok daha ince ve kısa. Galaxy S altı Edge'in arka kısmında bulunan kamera lensi tıpkı Galaxy S altı gibi hafif öne çıkık. Kullanılan beş nokta bir büyüklüğündeki Super AMOLED ekran güçlü kontrast ve zengin bir renk doyumuna ulaşıyor. iki bin beş yüz altmış çarpı bin dört yüz kırk piksel çözünürlüğe ulaşan bu ekran beş yüz yetmiş yedi P P I piksel yoğunluk değeri ile piyasanın en keskin görüntülerinden birini oluşturuyor. Bunda çok şaşırmamak gerekiyor. Çünkü Galaxy S altı Edge yedi yüz altmış üç kandela parlaklık değeri ile tüm rakiplerini geride bırakıyor. Alüminyum bir gövdeye sahip olan Galaxy S altı Edge, iPhone altıya inanılmaz çok benziyor. Bu üründe hep alıştığımız arka kapak ne yazık ki yok. Dolayısıyla yaklaşık dokuz saat kesintisiz konuşma sağlayan iki bin altı yüz miliamperlik pili değiştiremiyorsunuz. Bununla birlikte bellek kart yuvası ve Samsung Galaxy S beşte hep övündüğü su ve toza karşı dirençli olan teknolojisi ne yazık ki burada yer almıyor. Galaxy S altı Edge'de sekiz çekirdekli Exynos yetmiş dört kırk işlemcisi yer alıyor. Bu işlemci üç gigabayt L P D D R dört bellek ile birleştirildiğinde müthiş bir performans ulaşıyor. Kullanım oldukça hızlı ve kolay. Pencereler arası geçişlerde ve uygulama anında açılıyor. sekiz yüz iki nokta on bir A C W LAN teknolojisini destekleyen Samsung Galaxy S altı Edge, saniyede üç yüz megabit hızında L T E teknolojisine uyumlu. otuz iki, altmış dört ve yüz yirmi sekiz gigabayt kapasitelerle piyasaya sunulan Galaxy S altı Edge, U F S iki sıfır standartına sahip flash kullanıyor. S S D disklerde de kullanılan bu flash çok daha düşük bir güç ihtiyacı ile benzer ürünlerle neredeyse üç kat daha hızlı.
Galaxy S altı Edge f bir nokta dokuz diyafram açıklığı ve optik görüntü sabitleyici on altı megapiksellik bir kameraya sahip. Bunun avantajı düşük ışıklı ortamlarda çok iyi fotoğraflar çekebilmesi ve yapılan video kayıtlarda sarsıntının önlenmesi. H D R fotoğraflar da çekebilen Galaxy S altı Edge tıpkı iPhone altı gibi saniyede iki yüz kırk fotoğraf ile ağır çekim yapabiliyor. beş megapiksellik ön kamerada f bir nokta dokuz diyafram açıklığına sahip. Ürünün en büyük özelliği ise sıfır nokta yedi saniye içinde hızlı fotoğraflar çekebilmesi. Yaptığımız testlerde ise Galaxy S altı Edge'in en çok düşük ışıklı ortamlarda çok iyi fotoğraf çekebildiğini gördük. Galaxy S altı Edge rakiplerle kıyasla çok daha parlak, keskin ve gren değeri az fotoğraflar çekebiliyor.